<laughs> Bıraksam boşalacağım mı? Kanka bak yine işi pis yerlere çekmeyin. Ben daha düzgün bir profil. Eğlenceden uzak, sadece ciddiyet. Seksi pilot taklidi yapma. Kanka senin fantezilerine meze olmak istemiyorum ya. Ama belki de istiyorsam. Sabah uyanıyorum, akşama kadar chatte yayın aç diye bekliyorum Muti. Harbi mi lan? Gel. Holilet senle biz bir konuşalım sonra. Muti katman date yaklaşıyor gün geçtikçe, evet. Ben de bir manikür pediküre tekrar gideyim. Saçlarımı yaptırayım, sakallarımı. Güzel görüneyim. Yani pilot. Pilot yok oğlum. İkinci PC'de açıyorum Twitch'i. Vay. Kardeşim oradan direkt benim bekliyorsun. Kanka ben sana WhatsApp vereyim. Chatten yazma, direkt bana yaz. Yayın ne zaman, yayın ne zaman. Bu tip benim sablığımı görmedin ya. Öyle olsun bebeğim. Nasıl görmedim ya? Derin. Ben seni tanıyorum. İsmen. Derin Leclerc. Nereden hatırlıyorum? Çünkü Formula 1 pilotunun soyadıyla aynı olduğu için meçleşiyor direkt kafamda. Lütfen. Ben okurum zaten oğlum. Chat'i ben full okuyorum. Siz benim okumadığımı mı düşünüyorsunuz? Hepsini okumaya kalksam ağzımla nasıl freestyle mı atayım yani? O kafanın danesini. Bak pul biberli kayısı. Kanka ben şu an izleyerek iki kişinin bitmiş bir halde olduğunu anladım.
Kankacığım üzülme bu kadar ya. Aşk acısıdır geçer.
Doğru.
Hı?
Ya yok bu oğlum ya. Hani ben öyle aşka dair bir şey üzülmüyorum. Yani bir şey bitebilir.
Bitmiş oğlum adam.
Ama benim ağrıma giden şey...
Yorma kendini, yorma kendini. Yeni ayrıldı ya. Bekliyor.
Kardeşim böyle ağlama krizine girenler var mı? Ben geçenlerde çok kötü oldum çünkü.
Tamam mı?
<laughs>
Benim ağrıma giden şey ne biliyor musun? İnsanlar tabii ki ayrılabilirler.
Ne oluyor?
Ama bir bakıyorsun 2 yıl sonunda hiçbir şey kalıyor elinde. Biz insanız ya. Merhabaya ne oldu? Nasılsına ne oldu? Her şeyi geçtim. Biz seninle 2 yıl bölüştük ya. Ya onun dışında ne cenazesine ne cenazeme.
Öyle deme Sergen. Git cenazesine git abi.
Ben de biten bitiyor.
O da bize gelir.
Ben de biten bitiyor.
<laughs> O da bize gelir. <laughs> Champion. Hoş geldin kardeşim. 100 bit, teşekkür ederim, sağ ol. Lokar Bey kademe 1, teşekkür ederim. 13. ay öpüldün demiş. Sen de öpüldün 13 kere. Bir tanesi de boyundan. Hadi sana kıyak. Lokar Bey sana kıyak.